Canlı canlı bir üretici serası içerisindeyiz. Şu anda pembe domatesler var. Haliyle üretim döneminde ortalamış, sona doğru gidiyor. Üreticimiz hem satmak hem de kendi ihtiyacını sağlaması için araya fasulye yetiştiriciliği de yapıyor bu şekilde. Bunlar yaprak galeri sineklerini, kırmızı örümcekleri, bazı hastalıklar kendini çekme gibi bir özelliği de var. Sera içerisinde bol miktarda botrytis hastalığından var. Kurşuni küf hastalığı da diye bunu söyleyebiliriz. Meyveler üzerinde bile belirtileri var fungusların. Mücadelesinin iyi yapılması gerekiyor. Açıktan bulunduğu her yerden bu şekilde gelirler. Gövde üzerinde çok fazla hasar bırakmış. Yapraklardan bırakmış. Demek ki yağışın olduğu bir dönemde, nemin olduğu bir ortamda sera içerisine gelmiş. Açıkçası bu yıl sadece domatesin fiyatı biraz iyiydi. Onun da şu anda iyi olduğunu çok da söylemek mümkün değil. 10 lirayla 20 lira arasında fiyatın değiştiğini söylediler az önce. 20 lira satılırsa maliyet, 10 liraya satılırsa zarar. Pazardan almış olduğumuz fiyatları düşününce üreticinin de bunu kazandığını düşünmeyelim. Bu domates seradan 10 liraya gitse pazarda 30 lira, 40 lira. 10 liraya da üretici zarar eder. Tadı güzel bir çeşit. Ancak hastalıklara da biraz duyarlı olduğunu söyleyebiliriz. Zarar ettiğiniz bir serada bol miktarda masraf etmek istemezsiniz. Her insanın yapacak olduğu doğal refleks budur. Bunlar botrytis. Her tarafta var. Üreticinin işi oldukça zor. Aşılı bir yetiştiricilik yapılmış. Aşıyla üretime başlamak demek 3 kat, 4 kat fide masrafını arttırarak başlamak demektir. Şurada da tuta zararları var.
Şurada örneğin tuta meyveye gelmiş, larvasını bırakmış, kurt oluşmuş. Sonra kurtlu bir meyve olacak. Burada iki tane farklı domates çeşidi var. İki tane pembe çeşit var. Üretici pembe domatesi neden tercih ediyor? Halde çok iyi satıldığını düşünerek ve öyle. Çünkü pembe domateslerin, bunlar botrytis'in lekeleri bakın. Pembe domatesin çok iyi kazandırdığı biliniyor. Üretici de çok fazla pembe domates yetiştirmeye başladı bu yıl. Ve geçtiğimiz yıl da öyleydi aslında. Hal böyle olunca pembe domatese yetiştiriciliği artıyor. İhracatta sorun var. Bu yıl ihracatta sorun var. Şu öngörümü de açıkça söyleyebilirim. Önümüzdeki 10 yıl içerisinde bu tür üreticilik yapanların oldukça zorlanacağını öngörebiliriz. İhracat yapılan seralar jeotermal bölgelerdeki seralar olacak. Oradaki büyük alanlar olacak. Hem hastalık zararlıya karşı alınan önlemler, hem tüccarın bir yerden çok fazla ürün bulabilmesi gibi avantajlardan dolayı o bölgelerden ihracat yapılacak. Buradaki üreticilerimiz yerel pazarlara, yurt içindeki pazarlara yönelik üretim yapacaklar diyebiliriz. Ne zaman? Önümüzdeki 10 yıl içerisinde bunu bariz şekilde göreceğiz. Bu öngörüyü bilmeden küçük kalmaya mahkum olursak kaybetmeye de mahkum olacağız. Önümüzdeki süreç içerisinde üretici birlikleriyle ilgili yeni düzenlemeler yapılacak. Ziraat mühendislerimizin, üreticilerimizin bu konuda gelişme yapıp birlik halinde hareket etmeleri gerekiyor. Bu seraları iyileştirmeleri gerekiyor. Biz büyümezsek, büyümeye karar vermezsek karşı taraftaki büyükler küçük üreticileri asla düşünmeyecekler. Ve bunlar kaybetmeye her zaman az kazanmaya mahkum olacak. 3 dekar seradan elde edilen ürün ve gelir artık yetmeyecek. Ki şu anda sadece biraz arttırabilirse kendi ihtiyacını sağlar, arttıramaz ise zarar eder.
Herkese iyi bayramlar.